Selamun aleyküm kardeş. Postat var mı? Agalar cümleten selamun aleyküm. Bugün e, gene Doors oynuyoruz. Arkadaşlar bu sefer hedefimiz en kötü yetmişinci bölüme kadar gelmek. ellinci bölümü bir türlü geçemedim. Normalde bir kere geçtim ama o zaman videoda değildim. Neyse arkadaşlar fazla uzatmadan hadi oyunumuza geçelim. Gene tek başıma oynuyorum arkadaşlar. Bana iki kişilik, üç kişilik, dört kişilik ne bileyim böyle saçma geliyor çok oyunculu olunca. Tek başıma oynamak hem sarıyor. Daha fazla item falan alabiliyorum. Evet, tur öncesi mağaza dükkanından bir şey almayın arkadaşlar kesinlikle. Yoksa karşınıza çıkan item e, ihtimallerini falan ne bileyim. En kötü mesela mum çıkacağı zaman bile onun çıkma ihtimalini sıfıra düşürüyor. Neyse çok fazla boş yapmadan ilerleyelim böyle. Bir de arkadaşlar Ramazan ayında olduğumuzdan ve ben oruç tuttuğumdan dolayı az küfür etmeye çalışacağım. Hem siz de zaten az küfür et falan diyordunuz. Sizin de dediklerinizi aynı şekilde uygulamaya çalışacağım. Evet, altıya kadar temiz bir şekilde geldik. yediyi de geçtik. Mükemmelsin. sekize de geçtik. Güzel. dokuz. Bak gelecek birazdan, ben biliyorum. Geliyor. Dur, gelmiyor. Gelecek ama. on ikiyi de geçtik. on üçü de geçtik. Geliyor. Tamam geldi ha. Sonunda be. Geliyor geliyor dedim, kaç defa gelmedi ya. Neyse. Sonunda geldi, o önemli olan da. Şöyle al şunu da. Tak şuraya. Al bunu. Kardeş. Tak şunu. Şöyle şuralara da bir bakacağım şu açılana kadar. Tamam, açıldı bizim gizli bölme. Hiçbir bok yok hiçbir yerde. on altıya kadar temiz bir şekilde geldik ama ka-, keşke karşımıza fener ne bileyim bir şey çıksaydı. on yediyi de geçtik, güzel. on dokuz fake'li kapı. on sekizi de geçtik, güzel. Fake dediğim canavarlı kapı yani, ben direkt fake'li kapı diyorum. Neyse. Fake fake. yirmiye kadar geldik güzel bir şekilde. Canımız gitmeden. yirmi bire de geçtik, güzel. Şöyle bir etrafa bakacağım ha kardeş ben. Hiçbir bok yok. Çok iyisin abi. yirmi ikiyi de geçtim. Çok iyi. Amına koyayım. Küfür, tövbe tövbe. Küfür etmeyecektim. Gel abi. Heh, sonunda.
Tamam sen bir bas git. Aa, fake'li kapıymış bu. Tamam. Allah razı olsun. Rush kardeş. Senin sayende fake'li kapıyı da öğrenmiş oldum. Bu arada arkadaşlar gelmeseydi Rush büyük bir ihtimalle o kapıdan geçecektim yani unutup. Şuradan da çakmağımızı da aldık en azından. Ve arkadaşlar bakın şu bölme var ya, bakın açıp kapattım. Bu bölmeden arkadaşlar güzel bir item çıkma olasılığı çok yüksek. yüzde doksan güzel bir item çıkacak. Çıkar yani, işte çıkacak dediğim. Çıkar büyük bir ihtimalle. Ee, bunun sebebi de arkadaşlar oyun o tarz yerlere bildiğim kadarıyla çok fazla item koyuyor. Böyle ne bileyim çakmak tarzı falan filan işte. Ee, o tarz şeylerin oranını daha çok yükseltmiş o tarz yerlerde. Neyse çok boş yaptım. Yani en kötü arkadaşlar ilaç kutusu çıkar. O da zaten hem canınızı bir nebze yükseltir ve aynı şekilde hızlı koşmanızı sağlar. Aa, göz. İçinden geçerim senin oğlum, içinden geçerim lan. Dur, bu fekli kapı mı değilmiş? Tamam, böyle hızlıca açtık bunu da. Bunu da aldık. Şöyle ilerleyelim kardeş. Abicim nerede bu kapı? Heh. Çok iyisin. Burada bir boklar dönecek gibime geliyor ama neyse. otuz bire kadar çok iyi bir şekilde geldik. Aha. Bizim bu kara çocuğun yerine kadar geldik kardeş. Galiba. Aynen öyle. Kovala kardeş, kovala. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Gecemi aydınlatan. Öyle bir şeydi işte. Gençlik başıma vuran, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Gecemi aydınlatan ateş böceği misin? Lülülülülülülülülü. Kaç. Ne bağırıyorsun lan? He? Ne bağırıyorsun lan? Gelsene kardeş. Ya bak geldin mi? Ya kardeş. Adam olacağım. Aa, iki tane fake'li kapı var. Şimdi biz bok yedik. Kardeş benim canımı sıkmayın. Biz otuz birdeydik değil mi? Aynen. Oha çüş. Ananı satayım ya. Bak ben o kadar yaklaştım. Geri gidecektim ya.
Ya abi ben ne kadar gerizekalıyım. Verdiğim tüyoların hiçbirini uygulamıyorum. Bak hiç yaklaşmadım bildiğine. Hiç yaklaşmadığım halde direkt kapı kendiliğinden açıldı. otuz dokuzdaydık biz. kırk bir bu. Dümdüz ilerle acı. kırka. Heh. Evet, Rush gene gelecek büyük bir ihtimalle. Aynen geliyor. Tam bize doğru yolda gösterdiğine göre Rush kardeş. Böyle ilerleyebiliriz. kırk üçe kadar düzgün bir şekilde geldik yani. O canavara da eğer tutulmasaydık güzel olacaktı aslında da. kırk beş. Allah'ım inşallah Rush gelmez. Şuradan ne çıktıysa onu almak istiyorum çünkü güzel. Yara bandı lazım bana, yara bandı. Heh, yara bandı çıktı sonunda. Mis. Dur, alamadım mı ben o yara bandını? Almışım, tamam. Biz kaçtayız? kırk yedideyiz. Güzel. Arkadaşlar geçtiğiniz odaları hele ki otuz beşlerden otuzlardan sonra bakın ki e, iki tane oda çıkma olasılığı çok yüksek. Sizi kandırmasın oyun sonra. Ananı, ananı satayım. <sighs> Sonunda fark ettim var ya. Neyse. Evet kardeş. Çok iyisin. Şöyle biz direkt sana hiç bulaşmadan, hiç senin böyle huzurunu bozmadan gideceğiz, merak etme. Sana hiç bulaşmadan, etmeden, görmeden. Tanımıyorum seni, merak etme. Şöyle direkt kitaplarımızı bulmaya başlayalım. Nerede bu? Gelme bu tarafa. Aferin. Şöyle adam olun ya biraz. Bunun gibi adam olun ya. Diğer canavarları görür mü? Götü başı ayrı oynuyor. Arkadaşlar bu arada benim en az korktuğum canavarlardan biri bu çünkü çok salak. Cidden çok salak. Yakalamasını bilmiyor, etmesini bilmiyor. Sadece böyle bu kitaplar falan zaman böyle çok oyalıyor. Sizin sürenizden bayağı çalıyor yani. Bunları bulmak için çok uğraşıyorsunuz. Bu da çok hızlı bir şekilde etrafı geziyor. O çok sıkıntı oluyor da. Benlik bir sıkıntı yok yani şu an. Şöyle ilerleyek. Al şunu. Başka var mı?
Direkt buraya gelme ama seni s- Neyse. Allah'ım inşallah burayı bilmiyordur. Amin. Bu benim saklandığım yeri bilmiyor bildiğim kadarıyla. İnşallah sorun yaşatmaz bana şu an. Hadi be kardeş. Bir tane şey var. Ha. Şöyle tamam. Çok iyiyiz. Şuraya gir. Bu son iki rakamımız yok. Hmm. Abi ben o rakamları nasıl bulacağım işte? İki saattir arıyorum arıyorum bulamıyorum. Asiktir. Görmedi beni. Çok iyi çok iyi çok iyi. Görmedi diyeceğim de zaten göremiyor ki. Şuna tıkla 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 tıkla. Galiba bir şey verecek. Vermiyor abi. Tıkla tıkla tıkla. Aa, dur bir. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Abi ben ne yapacağım? Onu bilmiyorum ki. Aha. Tamam çok iyi. Üçgeni de bulduk. Mükemmeliz. Şu köşeye gir, köşeye gir, köşeye gir. Geliyor, geliyor, geliyor. Ne yapıyor bu? Korktum anasını satayım. Beni görüyor sandım. Neyse Allah'tan görmüyor. Bir tane kitap kaldı. İlerle, ilerle, ilerle. <gasps> Kanka. Aa! Görmedi. Ananı satayım. Kare. Kare ne? dokuz. Tamam. Aklımda tutuyorum. Direkt şuraya yazsana kardeş ya. Ne uğraşacağım? dokuz ee, sekiz dört dört mü? Bu ne? dokuz. Ya dokuz direkt ya, uğraşamam. dokuz. Üçgen dokuz. Altıgen, altıgen diyorum. Neyse işte artık bir. Tamam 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 tamam. Hayır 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 hayır. Aa. dokuz. Ya.
Gelme buraya, gelme buraya, gelme buraya. Gelme buraya. Hızlı yazmam lazım gene. Ulan tablet kapandı. Diğer dokuz. Ee, ee, şey oğlum unuttum ya. sekiz. Bu nerede ya? Ha, dokuz. Abi ben kaçta kaldım ya? Tamam, üçgen. Üçgen de dokuz. Aa! Ben daha ne yapayım bilmiyorum arkadaşlar vallahi ya. Neyse, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bir dahakine artık bu ellinci bölümü de geçeriz. Neyse ya. Görüşmek üzere bir sonraki videoda arkadaşlar. Allah'a emanet.